Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. iki bin yirmi birin ilk gameplay videosu, şu an Nova'ya doğru iniyoruz. Umarım böyle güzel, bol killi, bol aksiyonlu bir maç olur ama dostlarım başlamadan önce lütfen videoya like atıp kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin çoğu abone olmayan kullanıcılardan geliyor ve takipçi sayıma göre biraz az like oranları. Lütfen like'ı, abone olmayı, yorumlarınızı unutmayın kardeşlerim. Beni destekleyin ki çok daha büyük bir aile olalım. Biliyorsunuz sizlerin sayesinde başaracağım bu yolculuğu. Lütfen desteklerinizi unutmayın kardeşlerim. Diyerek başladık oyunumuza. Bakalım Nova'da bize eşlik edecek kimseler var mı? Orada bir üç seviye yelek mi gördüm sanki? Neredesin Firuze? Yemezler Ticaret Anonim Şirketi. Oy oy oy, M yirmi dördü de ne güzelmiş senin ya. Tavuk şiş kardeşim benim. Aha. Hayır hayır hayır. Kuzu şiş. <laughs> Et menülerinin tamamı geliyor oyunumuza. Kankamda M yirmi dört olmasaydı belki biraz daha yaşama ihtimali vardı ama o M yirmi dördü görünce dayanamadım. Aa, işaret fişeği attılar. Oha, iki tane. Aha, biz de bulduk işaret fişeği. Etti mi sana üç? Ama mermim yok, mermim yok. Tamam, şu yeterli. Oh, çok güzel kankalar. Yakınmış. Militaride değilmiş. Hemen yanı başımızda. Drop sever kankalarımız. Bak bak bak, çatıya düşmüş, çatıdan almaya çalışıyorlar. Şunu bir tut. Bir tanesi gitti. Mermim çok az. Bir carcur mermim kaldı. Kankalar, bir carcurum var. A V M atıyor bana. Vay artist. Vay artist seni vay. O A V M'yi öyle bir alırım ki elinden. Aklın şaşar. Aklın şaşar senin o A V M'yi öyle bir alırım ki senden kanka. Arkadaşı da yolda gitmiş olması gerekiyor. Bakalım nereye kadar çıkabilmiş. Eleman kayıp. Eleman kayıp beyler. Şöyle bir A V M'yi yapıştıralım. Tabii ki Groza'ya geçeceğiz. Oha, baskın yedik. Ya siz benim basacaksınız.
Evet, sen de gittin. Sen ne geziyorsun lan orada? Çekil. Abi çatıdan killerimi çalıp duruyor bu adam ya. He oldu. Oldu canım. Oldu canım. Oldu. Utanmaz pislik seni. Şuranın haline bakın arkadaşlar. <laughs> İki kişi vardı Nova'da. Bir anda buralar kill havuzuna döndü. Sağımız solumuz her yanımız kill doldu. Şunları yediler ama onları ben bayılttım. Hain utanmazlar sizi. Şimdi bir tekrardan inceleme yapalım. Daha bir tane işaret fişeğimiz duruyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu kadar aksiyondan sonra acaba köprüyü tutan bir uyanık var mıdır? Varmış. Bekle kardeşim, bekle bekle bekle. İlgileneceğim seninle, ilgileneceğim. Sen bir artistsin. Sen, ben seni biliyorum. Arkadan araç geldi. Arkadaşının yanına mı gidiyorsun sen? <laughs> Yahu. Abi sağ sol yapma ya. Bak <laughs> şimdi de yapacak dedim, yapmadı bu sefer de. Bak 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 bak. Bak şuradan şöyle bir tane yedi. Şunu da ye de git artık ya. Seninle mi uğraşalım genco? Kankalar şöyle Pochinki, Rozhok filan gezmeyi planlıyordum ama aa, orada araç mı var? Şu işaret fişeğine bir bakalım diyecektim. Aa, oy, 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 oy. Sakin gencolar, sakin bak. Bak oyuncu takıldı şu an. Sen ne geziyorsun burada? Seni de aldık, son adam. Seni de bir alalım mı genco? Abi şu bot <laughs> bir indirirse bizi fena indirir. Oy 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 oy. Artistlere bak, artistlere. Aha, aha gelen var, gelen var.
Oo, takım geldi. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Şöyle birini alalım. Şöyle direkt indirelim mi seni? Şu an o gitti. Arkadaşları nereye kaçtı? Beyler ortalık çok fena karıştı. Buggy'nin kayması bizi çok zorlayan bir senaryonun içine aldı ama sıkıntı değil yani. Böyle yılanlar filan hallederiz. Şimdi bize arkadaşını gösteriyor. Bakın arkadaşını gösteriyor. Oo, arkadaşı artistmiş. Arkadaşı raşçı sıktı. Arkadaşı raşçı çıktı bildiğiniz. Adam raşladı bize. Orada kimse var mı acaba yanında? Aha. Arkadan geliyor. Kardeşim öyle e-sporcu tavırlarını geçiyorsunuz. Yere yatmalar falan filan. Biz onları şu an çok gördük. on dokuz kilimiz var arkadaşlar. Kill sayımız çok güzel gidiyor. Abi bir an için üzüldüm. Nova'da iki kişiyle başladık oyuna. Allah be, A V M'leri varmış. Bir an için çok üzüldüm. Daha işaret fişeğimizi atmadık bile. Bunu da belirtmek istiyorum size. Gittiğim her yere iki üç tane takım bastı be. Böyle aha, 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 aha. Sakin, sakin. Son adam, sakin. Sakin son adam, sakin. Seni de alacağız. Seni de alacağız. yirmi. Kardeşim darıldı tabii yani. Tüm takımı lobiye gönderdin. Beni nasıl göndermezsin diye bir kırgınlık oluştu kankamızda. Gerekli işlemleri hemen ona da uyguladık. Kankalar artık son alan kapanıyor. Pochinki'de bir ekip vardı. Arabayla geçerken beni taradılar ama. Şu an acaba bu kalan üç kişi takım mı? Pochinki'dekilerin hepsi o mu? Yoksa arkamdan sağdan soldan bir yerden ateş alacak mıyım? Gerçekten merak konusu.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim çekilişimize kardeşlerim. Biliyorsunuz geçtiğimiz videoda bir arkadaşımıza Royal Pass çek Royal Pass hediye edeceğimi söylemiştim kardeşlerim. Şimdi zamanı geldi, hemen çekilişimizi yapalım kardeşlerim ve kazanan talihli kişiye Royal Pass'ı gönderelim dostlarım. Çekilişi başlat diyorum arkadaşlar. İnşallah hak eden, ihtiyacı olan bir kardeşimize çıkar. Bakalım kazanan talihlimiz kim olacak? iki, bir. Bakıyoruz, Arif Koyuncu kardeşimiz kazandı. Eğer şifreyi biliyorsa lütfen yorum kısmında şifreyi belirtsin dostlarım ve Royal Pass Royal Pass hediyesini göndereceğim ona dostlarım. Çekilişlerimiz devam ediyor. üç bin beş yüz U C çekilişim de devam ediyor. Açıklamada linkler var arkadaşlar. Sürekli bu çekilişler devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın kankalar. Haydi oyuna dönelim.
Bak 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 uyanıklara bak. Sağdan sağdan geliyorlar ben görmeyeyim diye. Abi çok açıktayım. Benim de hiç coverlık bir alanım yok ya. Şunu bir tut kanka. Gördü beni. Biraz yedi. Ve gitti. Kaldık bir versus bir. Ya takım değilmiş. Allah'tan böyle gene dikkatli oynadım yani. Sürekli çok arkamı boş bırakmadım hepsi orada diye. Acaba son adam nerede? Şimdi herkesin merak ettiği kafalardaki o soru. O ne lan? Lan nasıl alan dışı kalırım ben? Daha işaret fişeğini atmadık. <laughs> Her yanımız A V M Groza doluydu. Hiç işaret fişeği attıracak bir imkan oluşmadı ki. Elemanı görebilir miyiz acaba bir noktada? Kanka sonda çok tırsıyorum ya. Tırsma şundan dolayı, adam bakın nerede, ne yapıyor? Yılan olma ihtimalleri çok yüksek. Yani herkes şöyle benim gibi gezse, rakibi arasa eyvallah. Gördüm adamı bu arada beyler. Çok bakarsın kardeşim, çok bakarsın. <laughs> Kill rekorunu kırdık arkadaşlar. Tam yirmi üç kill arkadaşlar, on altıncı sezonun kill rekorunu ilk gameplay videomuzda kırdık. Sizlerle beraber sizler için yaptım arkadaşlar. İstatistiklerimize bir bakalım. Bir de istatistiklerimiz de çok güzel, inanıyorum. Kankalar toplamda yirmi üç leşimiz var. üç bin bir hasar vermişiz. otuz kişilik hasarla yirmi üç leşle oyunu bitirdik ve on altıncı sezonun kill rekorunu kırdık kardeşlerim. Yeni yılında ilk kill rekoru olmuş oldu. Umuyorum hoşunuza giden güzel bir video çıkmıştır. Bence çok mükemmeldi. Sürekli rush yedik. Yani gittiğimiz her yere iki tane takım bastı. Ve mükemmel eğlenceli bir oyun çıktı. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.